Oğlum bu telefonlar bizi dinlemeyi bıraktı, artık zihnimizde mi okuyor lan? Kaç gündür tatile gitsem mi diye düşünüyorum, sürekli karşıma tatil reklamları çıkarıyor. Ama bu izinde kesin gideceğim, kafaya koydum. Hem gelecek ay rahatlıyorum da zaten. Bakalım şöyle bir tatil yerlerine. Ultra her şey dahil. Yok canım, o kadar da değil. Her şey dahil. Ona da gerek yok aslında. Sadece dahil. Ha bak bu iyiymiş, bu olur. Sabah kahvaltısı. Yani marketten bir şeyler alıp kendimiz yaparız. Otel yıldızı. Yıldızlar da kayıyor. Durmaz yerim. Bu ne oğlum? Bu düşür bunu, düşür düşür düşür. Otel konumu. Deniz kenarı olmasa da olur. Sonuçta sadece yatmadan yatmaya gideceğiz. Denize de yürüyerek gideriz. Havuz olmasa da olur. Deniz var. Filtreleri uygula. Ana bizim köy. Lan neyse dur, moral bozmaya gerek yok. Biz de pansiyonda kalırız. Şöyle deniz kenarı, denize yakın, denizi gören, deniz havası olan, havası olan. Oha bu ne oğlum? Benim evin aylık kirası bu kadar değil lan. Ana dur bir de çadıra bakayım. Ben bunu niye düşünmedim ya? Hem aktivite olur. Çadır fiyatları. He, köy iyi ya köy. Ayrıca konaklama da ücretsiz.